Evet, şimdi Yeşim'i evde bıraktık ve baba oğul şeye geldik, kampa geldik. Bugün Kanada babalarının burada Algonquin Park'ta şeyi var. Ona katılacağız. Bir sürü baba ve çocuklar olacak böyle. Nasıl bir dizayn yaptık? Bu küçücük kayağı şöyle yaptık. Şuna kıyafetleri koyduk ve buraya sabitledim onu ön taraftan böyle düşmesin diye. Şu 8 kişilik çadırımız. Burada el yıkama için suyumuz var. Altında böyle kamp malzemeleri var. Böyle küçük kamp malzemeleri. Bunlar şişme yataklarımız. İki tane kocaman kocaman. Bütün geri kalan kamp malzemelerini şu kutunun içine koydum. Hem su geçirmez diye hem de her şey derli toplu dursun. Şimdi can yeleklerimizi giyeceğiz. İki tane de yastığımızı aldık. Hem de ortopedik. Bir tane uyku tulumumuz var. Onu ikiye açıp üstümüzü örteceğiz. İşte şurada sandalyemiz var. Onun altında da bir şeyler var da neyse. Evet. Hazır mıyız küçük kaptan?
Evet.
Tamam. Şimdi nereye gideceğiz? Karşı kıyıya gideceğiz, değil mi?
Evet.
Karşı kıyılarda bir yerlerde bizim arkadaşlar. Yaklaşık 1.7 kilometre orası. Şimdi yavaş yavaş gideceğiz. Hadi bakalım. Evet, Deniz'i böyle ayağa diktik. Deniz ayakta gidiyor. Çünkü oturacak yerimiz yok, değil mi Deniz Bey?
Hayır.
Kalmadı Deniz. Evet, çadırlarımızı böyle kurduk. Şu büyük olan bizimki. Burada 8 çadır. Bir sürü baba, bir sürü çocuk. Evet, burası da tuvaletimiz. Evet, şimdi ağaca bağladık kayağımızı şöyle. Burada biraz yüzeceğiz böyle. Değil mi? Hazır mıyız Deniz?
Evet.
Evet, hazırız. Çağlar, hazırız.
Hazırız.
Sıkıntı yok. Onu bağlı. Abi sen bu tarafa gel, bağlayalım onu. Evet, bir dalalım bakalım suya. Yanaş abi, yanaş. Gel. Gel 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 gel. At ipi bana sarıyı. <laughs> Arden'im bağladı. <laughs> Algonquin'in içinde büyük göllerden birindeyiz. Deniz Bey çok yüzmedi. Neden yüzmedi? Soğuk muydu?
Evet.
He, soğuktu. Evet, şimdi enerji alıyor. Sahile gideceğiz. Orada takılacağız biraz da. Deniz, şimdi nereye gidiyoruz? Kıyıya.
Kıyıya.
Evet, sahile gidiyoruz şimdi. Hadi bakalım. Şimdi rüzgara karşı gidiyoruz. Dalga da var. Onun için çocukları arkaya şuna bindirdik. Şununla da onları çekeceğiz. Çünkü gidemiyoruz. Kaldık yani. Deniz, ayağa kalkmak yok ama. Tamam. Tamam mı Arden? Anlaştık mı? Evet, böyle yatın bakalım. O keyfe bak ya. Keyfe bak. Nasıl keyifler? Şşt, arka taraf. Arkadaşlar, iyi miyiz? Aa, hiç duymuyorlar. <laughs> Dün gece biraz yağmur yağdı. Şimdi serin bir hava var.
Deniz Bey beni uyutmadı. Biz kalktık erkenden. Şimdi yüzümüzü yıkamaya gideceğiz göle. Değil mi Deniz? Hadi gidelim. Yürü bakalım Deniz. Nereden gidelim? Sahile mi gidelim? <clears throat> Buraya mı inip yıkayalım? Ne dersin?
Sahile gidelim.
Hadi yürü o zaman önümden.
Buraya gidelim.
Yürü hadi önümden o zaman. Bu bizim kayak. Bunu buraya çıkardık gece. Yağış belki çok olabilir diye gölde bırakmak istemedik. Şimdi bu Canisbay Lake'de çok fazla ayı gözüküyormuş. Onun için geceleri yatmadan önce yemeklerimizi ve çöplerimizi böyle ağaca asıyoruz. Şöyle. Aslında biz 3 tane kamp alanı kiraladık. Kamp alanında sanırım 9 kişi en fazla bulunabiliyor. Dedik biz 3 tane yer kiralayalım. Ama sadece bir tanesinde kamp yapıyoruz. Şimdi ikincisi, yani kiraladığımız ikincisine gidiyoruz. Böyle geçiş var aralarında. Orası sahil, biraz daha suya ulaşmak kolay. Bizim bu tarafta kanolar bağlı. Hem de denizle bir sabah sabah yürüyüş yapmış olalım dedik. Hava şu an çok temiz. Yağmur yağdı. Dün gece hafif de çiliyor şimdi. Şöyle çok sessiz, sakin bir ortam burası. Deniz beni de bekle. Çok hızlı yürüyorsun oğlum. Evet, şimdi yüzümüzü yıkamaya gidiyoruz göle. Uzun süredir bu kadar sessiz, sakin, sıfır sesin olduğu bir yerde bulunmamıştık. Gayet memnun da kaldık yani. Burası ikinci kamp yerimizdi. Sadece iki tane kanoyu burada ters çevirip bıraktık. Yani sessizlik işte bu kadar ama sessizlik Deniz Bey'in baba kalklarıyla bozuldu. Değil mi?
Bir bakabilir miyim?
Bir bakabilirsin. <laughs> Yıka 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 yüzünü. Yüzünü. <laughs> Tamam, yeter o kadar. Hadi çık. İlla taşları da alacak ya.
Ne?
<laughs> Ama şu sessizlik gerçekten çok güzel. Şimdi ara ara mesela şu karşıda da birileri var. Kanolardan görüyorsunuz. Küçük küçük kamp yerleri var burada. Şeyi güzel yani. İnsanlar kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Böyle sessiz sakin gölün etrafına konmuş küçük küçük kamp yerleri var. Aa, baba yapıyor. Şimdi sen burayı sevdin mi?
Hı hı.
Bir daha gelelim mi? Anne gelmedi, ne yapacağız?
Anne mi?
Anne de gelsin değil mi?
Evet.
Bir dahakine anneyi de getirelim. Değil mi?
Bir tatilde annene buraya gidelim.
Heh. Evet, ona buraları gösteririz değil mi?
Ve bu taraftan gidelim.
Bu taraftan mı gidelim anneyle? Tamam. Şimdi sen bir anlat neler yaptık biz.
Evet. Ama buradan oradan arabayı geleceğiz.
He. He.
Şuradan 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 geleceğiz buraya. Buradan gideceğiz suya.
He.
Ta ta oraya gideceğiz.
Evet, arabayı başka yere bıraktık. Oradan buraya kanolarla geldik. Çünkü buraya araba yolu yok. Bence Deniz onu anlatmaya çalışıyor. Yavaş yavaş. Tamam. Evet. Şimdi hızlanabilirsin. Düzlüğe geldik. Yokuş aşağı inerken yavaş iniyoruz. Deniz bak. Ağaç burada yerden ayrılmış. Devrilmiş bak bu ağaç değil mi?
Hı hı.
Köklerini görüyor musun? Wow.
Evet.
Sonra da kesmişler ağacı yolu kapatmasın diye.
Bak bu ağaç buradan doğru düşmüş ve buradan up diye düşmüş.
Evet, bu ağaç da devrilmiş değil mi? Bak kökleri orada. Hadi yürü bakalım. Son kahvaltımız. Değil mi Deniz Bey?
Evet, son kal.
Evet. Şimdi yumurtalarımız da pişsin.
İva. Li mi li di di di.
Deniz sani mi olsun, patlatmalı mı olsun?
Sani.
Sani mi istiyorsun? Peki. Şimdi biz şu karşı kıyıya, şuralara bir yerlere gideceğiz. 1.7 kilometre. Şeyler orada, arabalar orada, oraya gideceğiz. Bugün son günümüz. Şimdi artık gidiyoruz. Arkaya bütün eşyaları böyle bağladık. Ve <laughs> çocuklar ortada oturuyor. Biz de çekeceğiz. Kampımız bitti.